Oh, gelince anlatacakmış uzun uzun.
Sabırla dinleyeceğim ben de. Bakalım neler anlatacak.
Ben getireyim.
Koş kızım. Tahsin mi arıyor acaba? Oysa dondon konuşma. Güzel konuş.
Aman anne. Sağ ol canım.
Tahsin mi?
Ev arıyor. Çocuklardır.
İyi bari.
Alo?
Alo. Kızım Fikret.
Buyurun Cevriye Hanım.
Fikret, aklını başına topla kızım. Hemen dön evine, ne olur.
Lütfen böyle yapmayın. Biliyorsunuz ne şartlarda buraya geldiğimi.
Biliyorum ama iş çığırından çıktı Fikret. Bıraktın gittin, olanlar oldu.
Ne oldu?
Kadın iyice çıktı meydana. Reyhan bunları arabanın içinde sarmaş dolaş görmüş.
Ne diyorsunuz?
Ne olmuş?
Gel kocana sahip çık Fikret. Gözünü seveyim. O kadın bunu iyice evinden soğutmadan dön kızım.
Aa, Fikret ne oldu?
Çoluk çocuk perişan olur. Allah aşkına dön kızım. Bak Allah adı verdim.
Kusura bakmayın, kapatıyorum.
Alo Fikret.
Ne diyor kızım?
Yok bir şey.
Ne oluyor kızım?
Anne gel buraya. Anneciğim gel buraya, tamam.
Uf.
Efendim Fikretçim.
Bana doğruyu söylemedin.
Neden bahsediyorsun anlamıyorum.
Şimdi Cevriye Hanım aradı. Senin Tahsin'le o kadını arabada gördüğünü söyledi.
Fikretçim.
Doğru mu Reyhan? Onları gördün mü gerçekten?
Evet.
Sarılmışlar mıydı?
Vallahi kadın ağlıyordu. Tahsin de onu teselli ediyordu.
Sarılmıştı yani.
O kadar değil. Mendil veriyordu falan.
Anlaşıldı.
Fikret, ne olur ama sen benim lafımla bir karar verme, gözünü seveyim. Kendimi çok kötü hissederim sonra. Önce Tahsin'le konuş.
Keşke görür görmez beni arasaydın Reyhan. Keşke söyleseydin.
Nasıl söylenir hayatım?
Arkadaşsan söylenir.
Yapma böyle ne olur. En yakın arkadaşımsın, canımsın sen benim.
Fikret!
Babam kalkıp oraya gitti biliyor musun? Şimdi Tahsin'in karşısında onun anlattığı yalanları dinliyor. Bilseydim onun da haberi olurdu. Gitmezdi onun ayağına.
Çok özür dilerim.
Özür dileme canım. Zararın neresinden dönülse kâr. Hadi görüşürüz sonra.
Fikret.
Tahsin babamı kandırmış.
Ne diyorsun sen?
Bu sefer de Reyhan onu kadınla görmüş sarmaş dolaş. Arabasında hem de. Ağlıyormuş kadın.
Eyvahlar olsun.
Oo Tahsin, hoş geldin ya.
Hoş bulduk Hasan abi. Ali Rıza Bey, kayınpederim.
Hoş geldiniz efendim.
Memnun oldum, hoş bulduk.
Bize güzel bir masan var mı? Babamı güzel ağırlayalım.
Tabii, başımın üzerinde yeriniz var. Buyurun şöyle geçin. Bu masaya.
Sağ ol abi.
Sayenizde Tahsin'in de yüzünü gördük çok şükür. Yenge nasıl? Büyük hanım nasıl?
Hepsi çok iyi çok şükür, sağ ol.
Ben hemen size bir şeyler hazırlatayım. Tepsiyi getiriyorum.
Hı hı. Fikret'le arada kaçıp geliyoruz buraya. Çok nadir ama. Fikret burayı seviyor.
Güzelmiş.
Bütün gece dikildik ya.
Vallahi bilmiyorum, ne yapacağız ya?
Vallahi işler kesat gibi.
Bu gece buradan bir şey çıkmaz.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Eğer buradan bu gece bir şey çıkaramazsak ayvayı yeriz. Patron hiçbir şey söyleyemez abi.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Birlikte gitmeyelim dedin, yine aynı anda geldik.
Evet. Kemal Beyler içerideyse beraber geldik zannedecekler.
Huzursuz olacaksan ayrı ayrı girelim istersen.
Öyle yapalım.
Onların yanında söyleyemem. Çok güzelsin yine.